Merhaba arkadaşlar. Bugün bir farklı tarif size sunacağım. Malzemelerimiz un, tuz, hamur için sadece bu, su ve iç malzemede sadece pirasa. Bu da sosu için yoğurt, ne kadar koyabilirsiniz. Sarımsak, acı biber ve taze kişniş. Bunlar da sos için. Sadece malzeme bunlara ait. Evet, şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuz sadece su ve biraz da tuz. Kıvamı da şöyle. Şu yumuşaklıkta. Bunu hepsi göz kararıyla, yani ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Hani ölçü falan yok. Şimdi de tam mevsimi pirasa, sarımsak, yoğurt, acı biber, taze kişniş. Sadece malzemelerimiz bunlara ibaret ve tadı farklı. Önce sosumuzu hazırlayacağız. Şimdi malzemelerimizi blenderdan geçirdik. Kap küçük geldi, değiştirdik. Biraz da tuz. Şimdi şu kadar tuz ekliyoruz. Şimdi sosumuz hazır. Toplam hamurumuzda bu kadar beze çıktı. Şimdi bunları açacağız. Şimdi hamurumuzu açtık. Sadece pirasa.
Şimdi tavaya yerleştireceğiz. Tabii önceden ısıttık tavamızı. Tavam da küçük biraz. Böyle az bir zeytinyağı koydum. Evet arkadaşlar, şimdi çöreklerimiz tavada pişiyor. Gerçekten çok güzel kokuyor. Farklı lezzetlere, farklı tarifleri yani mutlaka denemek lazım. Evet arkadaşlar, çöreklerimiz böyle pişiyor. Tabi arada zeytinyağı da böyle az bir şey de hep gezdireceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi çöreklerimiz hazır. Çok kolay, pratik. Hani her evde bulunan bir malzemeden yapılıyor. Çok lezzetli, farklı lezzetleri, farklı tatları tatmak lazım. Afiyet olsun.